Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da birazcık sizlere bazı şeylerden bahsetmek istedim. Örneğin arkadaşlar, videolarımızı içeriği olarak ben size biraz daha ticaret hayatı ile ilgili, sonra işte hayatınızda verdiğiniz kararların ne kadar önemli olduğuyla ilgili birkaç video çekiyorum. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışıyorum. Deneyimlerimi sunmaya çalışıyorum. Kendi kurduğum şirket hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Yaptığım hataları, yaptığım iyi şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyorum ki siz de bu hataları yapmadan hayatınıza daha başarılı olarak devam edin diye. Benim zaten en iyi yaptığım şeylerden bir tanesi insanları örnek almaktır arkadaşlar. Ben insanlara bakarım. Ondan sonra onların bazı huylarını görürüm. Ve bu huyları da daha da üstüne katarak, daha da düzelterek kendi hayatıma entegre etmeye çalışırım. Böyle olunca arkadaşlar çok bir karmaşa çıkıyor ortaya. Evet doğru ama şu değil asla. Ben kopya, yani kimseyi böyle taklit etmiyorum. Taklit etmek için de uğraşmıyorum. Ama gördüğüm güzel huyları vesaire diğer insanlardan alarak kendime daha iyi bir şekilde getirerek sonra da hayatıma devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela bazı şirketler görürsünüz arkadaşlar. Bunlar ayakta kalır genelde. Diğer şirketlerin yaptığı şeyleri alırlar, harmanlarlar. Sonrasında bunları daha da geliştirerek piyasaya sürerler. Yani bunlar da bu şirketler de genel itibariyle diğerlerinden çok daha başarılı olurlar. Çünkü hem kendileri ortaya bir yenilik katar hem de ekstradan başkalarının yaptığı güzel şeyleri de kendi bünyelerinde bulundurmuş olurlar. Hiçbir insan tek başına yeterli değildir. Ben bunu da biliyorum. Ben yani kendimi kusursuz görmediğim için arkadaşlar. Benim de eksik yönlerim var tabii ki. Kusursuz görürsem burada hata yapmış olurum zaten. Burada da en büyük düşündüğüm şey şu işte. İnsanlar başkalarının yaptığı iyi şeyleri alıp kendi bünyelerinde bulundurmaları gerekir. Bunu yaptıkları takdirde kendileri sürekli olarak gelişirler. Örnek alarak, yani iyi yönlerini örnek alarak, kötü yönlerini değil. Böyle elimine ede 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 mükemmelliyete gitmeye çalışır. Benim karakterimdeki de yapmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar işte. Daha da mükemmeli, daha da mükemmeli sürekli olarak iyileştirmeye çalışarak karakterimi daha da düzgün hale getirip işte ticaretteki başarılarımı artırmaya çalışıp bu şekilde bir başarı oluşturmaya çalışıyorum kendime. Bunun da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar videolarımda şu şekilde yenilikler yapacağım. İlerleyen zamanlarda birkaç örnek vereyim. Örneğin ikinci el bir araba alacağım arkadaşlar. Sonrasında bu arabayı aldığım fiyatı da sizlere söyleyeceğim. Pazarlık yaparken de videoyu çekeceğim. Satarken de videoyu çekeceğim. Bu tarz video içerikleri var zaten. Videolar görmüşsünüzdür YouTube'da da. Yalnız ben kendi işime ekstra olarak bunu yapacağım. Yani mesela ek iş olarak. Siz de bunu gördüğünüz zaman mesela siz de yapabileceksiniz. Siz mesela belli bir işte çalışıyor olacaksınız. Belli bir paranız olmuş olacak arkadaşlar. Bu sermayeyi değerlendirme.
Mesela ben gideceğim ikinci el arabayı, örnek veriyorum arkadaşlar, 150 bin liraya satın alacağım. Sonrasında bu arabayı yaptıracağım vesaire derken düzelttirme, işte dışını yaptıracağım, içinde eksik varsa onu yaptıracağım derken mesela 150 bin liraya aldık biz arkadaşlar. Sonrasında bu arabaya 10 bin lirada masraf yaptık diyelim. Ne yaptı bize? 160 bin lira. Bu 160 bin lirayı arkadaşlar ben elimden çıkartmaya çalışacağım. Nasıl? Mesela işte örnek veriyorum tamamen şu anda. Arabanın piyasası ne kadar? Ben işte güzel bir fiyat almış olayım, yaptırmış, ettirmiş olayım. Sonrasında da 200 bin lirayı ben bu arabayı elimden çıkartmaya çalışacağım. 200 bin liraya çıkartmaya çalışırken arkadaşlar ne kadar zaman geçecek? Sonrasında bu parayı biz örneğin altına çevirmiş olsaydık veyahut da bu parayla biz başka şeyler yapmış olsaydık yatırım dönüşü bize ne olacaktı? Ev almış olsaydık vesaire yapmış olsaydık bize yatırım dönüşü ne olacaktı gibi işte ben bunların sağlamasını yaparak işte şu kadar mesela biz 160 bin liraya mal ettik arabayı, 200 bin liraya sattık ama arkadaşlar 6 ay sonra sattık diyelim. Biz bu süre zarfında enflasyon ne kadar oldu? Örnek veriyorum 200 bin lira. Sonra araba fiyatları vesaire yükseldi ama enflasyon da oldu arkadaşlar. Ne kadar? %10 diyelim. Ne kadar? 200 bin lirada %10'dan arkadaşlar 20 bin lira yapar. Bizim kar marjımız ne kadar görünüyordu? 160'a mal ettik. 200'e sattık 40 bin lira. Biz %20 de enflasyona yenildik 6 ayda. Ya 6 ayda olmaz da mesela biz bir sene sonra da satabiliriz. Bu %20 enflasyonunu böyle baz alalım biz. Ne oldu? Elimize ne kaldı? 20 bin lira kaldı arkadaşlar. Bu 20 bin lira bize hayatımızı devam ettirmemizi sağlayabilecek mi? Güzel bir ek gelir mi? Bunları düşünerek arkadaşlar. Mesela ya da biz gitseydik en başta 160 bin liraya altın alsaydık 6 ay süreçte o altın ne kadar yükseldi? Sonrasında biz işte mesela altın almış olsaydık 160 bin liraya 6 ay süre zarfında o altın da yükselseydi 220 bin lira bizim elimize net para geçiyor olsaydı arkadaşlar biz zarar etmiş olurduk burada 20 bin lirayla. O kadar çaba gösterdin, o kadar gittin araba aldın vesaire yaptın. Sonuç olarak da vakit de harcadın. Bir baktın ondan sonra 20 bin lira kazanmışsın. Ama altın alsaydın işte 40 bin lira kazanacaktın örneğin. Bu büyük bir zarar aslında. Hem çünkü vaktinden gidiyor hem de parandan, kesenden gidiyor arkadaşlar. Böyle olduğu için büyük bir kayıp oluyor. Yani bu tarz işte içerikler çekeceğim size arkadaşlar. İkinci el araba işini dediğim gibi seviyorum. Aslında yani sürekli olarak da araştırıyorum şu anda zaten. Hani ikinci el arabalarda bakılması gereken şeyler, olan hatalar, işte ne yapmak lazım, insanlar nasıl kandırılıyorlar. Bunlara ikinci el araba işini şu anda çok fazla kazıklanan, kandırılan insan var. Ben bunu yaşamamak için arkadaşlar daha şimdiden çok fazla araştırmaya başladım mesela. Uzun süredir de araştırıyorum zaten işte. Bir araba alınırken neye bakılır? İşte motorunda hata varsa nasıl anlaşılır? İçerisinde işte değişeni var mı, vesairesi var mı? Bu tarz şeylerde kandırılmamak için elimden geleni yapıyorum. Ha belki biz de kandırılacağız. Gideceğiz, arabamızı alacağız.
Belki bizi kazıklayacaklar, kandıracaklar ama siz bunu videoda siz de görün istiyorum. Çünkü bu tarz sıkıntıları ben yaşıyorsam arkadaşlar siz de yaşayabilirsiniz. En azından benim yaşadığım sıkıntıları tekrardan yaşamazsınız. Bu tarz içerikler de gelecek. Videoma ekstradan bu tarz içerikler de yükleyeceğim. Ek işler, neler yapılabilir, ne kadar para kazanılır. Bunları da zaten para kazanmak için değil de sizlere hani bir örnek olsun. Sizlere bir para kazanılıyor mu, kazanılmıyor mu? Bunları gösterebilmek için arkadaşlar çekeceğim, yapacağım. İlerleyen videolarda da bunları çekeceğim. Siz de kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz arkadaşlar bu tarz videolar gelecek. Siz de takip etmiş olursunuz. Biraz daha deneyimlenmiş olursunuz bu konularda en azından. Benim yaptığım hatalardan siz ders çıkarmış olursunuz. Başkalarının yaptığı hatalardan ders çıkarmak da her zaman daha iyidir arkadaşlar. Çünkü yaptığınız hatalar direkt size sirayet eder. Ama başkasının yaptığı bir hata en azından dolaylı yoldan da olsa size sirayet etmeyeceği için, sizi sıkıntıya sokmayacağı için siz oradan belli bir mantıken bir çıkarımda bulunur ki o hatayı yapmazsınız. Çünkü şu da kötü, yani benim hata yapmam da kötü tabii ki. Yani ben yapayım siz yapmayın, sürekli olarak hatayı ben yapayım, bu doğru olmaz. Ama ben şöyle, ben kendi işim olduğu için zaten ben bu ek işleri yaptığım zaman bana çok dokunmayacak. Yani ben burada işte 160 bin liraya aldım örneğin arabayı. Dolandırıldım, ne kadar? 30 bin lira. Ne oldu? 30 bin liram benim gitmiş oldu ama benim zaten amacım burada ticaret yapıp da para kazanmak değil. Bir şeyler ortaya koymak, sizlere bir şeyler gösterebilmek, kendim için de bir şeyler çabalayıp sonrasında bir şeyler yapmak gibi. O yüzden bu 30 bin lira beni çok sıkıntıya sokmaz. Ama siz gider de mesela sadece 160 bin liranız vardır. Başka bir ek işiniz vesaireniz de yoktur. Siz o hatayı yaptığınız zaman arkadaşlar size çok büyük etki eder. Bu sefer ne yapacaksınız? Bu hatayı yaptıktan sonra başka ticaret yapmak istemeyeceksiniz. Başka para kazanmak, ek iş yapmak istemeyeceksiniz. Gideceksiniz, gömüleceksiniz olduğunuz yere. Orada bütün hayatınızı geçireceksiniz. Mutsuzsanız mutsuz şekilde devam edeceksiniz. Bunu da ben hiç istemiyorum. Elimden geldiğince dediğim gibi bu tarz videolarda yükleyeceğim kanalıma arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.